Rüyada müşteri görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Müşteri görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada müşteri görmek. Müşteri kendinin bir şeye talip ve alıcı olduğunu görmek, zaruret ve sıkıntıya, müşteri olduğunu ve bir şeyi almakta para yönünden zorlanmadığını yahut kendisinden para talep edilmediğini görmek, ihtiyaçların giderilmesine, tüccarın varlıklı müşteri görmesi işlerin açılmasına. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.